Turcaun. Sadakallahu azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Allah'a hamd. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Yüce Rabbim kılmış olduğumuz öğle namazını ve şu anda kılacağımız cenaze namazını dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin. İçinde bulunmuş olduğumuz mübarek Ramazan ayının feyzinden ve bereketinden bizleri en iyi şekilde istifade eden kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin. Efendinin mekanını, makamını cennet eylesin. Derecesini âli eylesin. Cennet ehli olan kullarından eylesin. İnşallah affettim dediği kullarının zümresine kendisini ve bizleri dahil eylesin. İnsanoğlunun hissesine düşen en büyük ibret hadisesiyle karşı karşıyayız. Yani ölüm insanoğlu için en büyük ibret vesilesidir. Yaşadığımız süre boyunca imtihan edilmekteyiz. Makamlar, mevkiler, mallar, mülkler, hayatımızın içindeki çeşitli dertler ve sıkıntılar, hastalıklar. Yeri geldiğinde aile bireylerimiz, hatta ve hatta evlatlarımız bile bizler için birer imtihan vesilesi olduğuna göre ölüm de aynı şekilde bizlere ibret vesilesidir. Rabbim bizleri ölümden ibret alan kullarından olmayı, Yaşadığımız imtihanlara karşı da sabreden kullarından olmayı ve ahiret yurdunda da mükafatını cennet olarak alan kullarından olmayı merhume hanımefendiye ve bizlere nasip eylesin. Bu duygu ve düşüncelerle aziz cemaat Suna hanımefendiyi ahiret yurduna uğurlarken kendisinin bu dünya hayatında iken iyiliğine, iyi bir insan olduğuna, mümine muvahhide yani Müslüman bir insan olduğuna tanıyanlar olarak şahitlik eder misiniz? Ederiz. Ahirete tahrik eden dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani veya İslami haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah-u Teala helalliğinizi, şehadetinizi kabul eylesin. Merhum hanımefendinin çıkmış olduğu ahiret yolculuğunu kendisine hayırlı, mübarek eylesin. Siz sevenlerine, yakınlarına ve aile efradına da sabırlar nasip eylesin. Allahu Ekber.